Ve veda zamanı. Bu akşam sözüm bazı kızlara. Etrafımda çok fazla sayıda görüyorum. Böyle istiyorum ve böyle yapacağım deyip geleceğiyle ilgili başkalarında görüp özendiği şeyleri kendi hayatına yapıştıran çok fazla sayıda kız görüyorum. Mesela bir çocukla çıkacak, o çocuğun birisi gibi olması gerekiyor. Ona benzemesi, onun gibi giyinmesi, onun şartlarına sahip olması gerekiyor. Oysa ki önemli olan sevgi değil miydi? Bir yere koymak istiyor onu. Ve etrafına da belli çizgiler olsun istiyor. O çizgilerin içinde biri olsun istiyor. Her zaman öyle olmuyor. Böyle bir paket halinde gelmiyor. Gelmeyince de mutsuz olunuyor. O yaptı, ben de yapacağım diyor. Arkadaşlarına özenip. Ve daha da düşündürücü olanı, başka türlü davranılmasını istiyor kendisine. Ondan dolayı belki duyuyoruz bu kocişko, aşkito kelimelerini. Sevgil. Çok duyuyoruz. Siz ne hissediyorsunuz? Önemli olan o. Televizyonda seyrediyordum galiba. Hiç aşık oldun mu diye soruyorlar böyle köyde bir teyze. Utanıyor, gülüyor, yanakları al al oluyor. Ben aşk neyim bilmem diyor. Benim herif seni hiç hayatımda seni seviyorum demedi. Bak burada birçok ilişki biter değil mi? Bilmem ki ama dişim yok ya diyor teyze. Ekmeğin içini hep bana verir. Bayramda kendi ayakkabı almadıydı. Bana güllü fistan aldıydı. Hem de ben seviyorum diye soğanın cücüğünü, karpuzun göbeğini hep bana ayırır. Yemeğin etini önüme iti verir. Ha bir de ulan garı kıyamıyorum sana der sıkça. Ne bileyim hanım kızım, herhal aşk budur der. Belki de aşk budur. İlla seni seviyorum demesine gerek yok bir erkeğin. Bazen aşk böyle oluyor. Siz yeter ki kalbinizden sevin ve hissedin. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.